Can Ataklı. Nedir bu Colani hayranlığı? Suriye'de Amerika ve İsrail'in desteğiyle Esad'ı devirip yönetime el koyan Colani kod adlı Ahmet Eşşara önceki gün Ankara'daydı. Erdoğan, Eşşara ile görüştü. Bölgesel sorunların ve terör konusunun ele alındığı açıklandı. Her şeyiyle yeniden inşa edilecek Suriye, ülkemiz için çok ciddi bir ekonomik ve siyasi kazanç sağlayacak durumda şu an. Buraya kadar tamam. Madem Suriye'de yeni bir manzara ile karşı karşıyayız ve şu an itibariyle ülkenin hakimi Eşşara ise, elbette kusur aramadan önce ülkemiz çıkarlarını gözetmek durumundayız. Ancak can sıkıcı olan bence şu: Erdoğan iktidarı Suriye'deki değişimi kendi zaferi hatta fethi gibi göstermek isterken, dünyanın en kanlı terör örgütlerinden birinin başını da kahraman düzeyine çıkarıyor. Bu kişiye dev bir uçak göndermek de neyin nesidir? Bunun ötesinde yandaş medyadaki çığırtkanların Eşşara güzellemeleri yapmaları da çok yaralayıcı. Akşam ekranlarda Eşşara övgüsünden geçilmiyor. Unutmayalım ki bu kişi ve örgütü çok kanlı terör eylemlerine imza attılar ve hatta Suriye'nin bazı bölgelerinde bu terör örgütünün militanları hala dehşet rüzgarları estiriyor. Hepsini bir kenara bırakalım, bu göklere çıkarılan Eşşara iki Türk askerini diri diri yakmadı mı? Binlerce kişinin vahşice öldürülmesinden sorumlu değil mi? Bunlara bakınca tamam Suriye'de varlığımızı hissettirelim ama bu teröristi de kahraman gibi sunmayalım demekten kendimi alamıyorum. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan dün Anadolu Ajansı'nın bazı televizyonlarda canlı yayınlanan programında önceden verilmiş soruları cevapladı. İki Türk askerini diri diri yakan Colani Kod adlı teröristten Sayın Şara diye söz ederek bu ziyarette P K K ve Y P G'ye karşı atılacak adımlar konuşuldu dedi. Fidan şöyle devam etti. Sayın Şara'nın P K K Y P G konusunda kafasının son derece net olduğunu gördüm. Bu netlik Türkiye'nin güvenlik ihtiyaçlarını tatmin edecek düzeyde. Çok merak ediyorum bakanın sayın dediği Ahmet Şara, Türkiye'nin hangi güvenlik ihtiyaçlarını tatmin edecek? Kendinde bu gücü nereden ve nasıl bulacak? Sayın Ahmet Şara'yı hepimiz dinledik. Konuşmasında tek kelime bile P Y D'den P K K'dan söz etmedi. Buna karşı P Y D'nin önemli isimlerinden Mazlum Abdi, hiçbir şekilde P K K ile ilişkili değiliz. P K K ile Türkiye Devleti arasındaki savaşın bir parçası değiliz. Bu bizim meselemiz değil. Sadece bu bölgelere saldırılara bir gerekçe yaratmaktır dedi. Amerika Başkanı Trump, Orta Doğu ve Gazze planını açıkladı. Buna göre Gazze boşaltılacak. Buradaki halk başka yerlere gönderilecek.
Bir tür tehcir uygulanacak yani. Diplomatik kaynaklarından gelen bilgilere göre Trump Ankara'ya da Filistinlilerin bir bölümünü alın talebini gönderdi. Her ne kadar Hakan Fidan Amerika'nın Gazze'yi boşaltma planı kabul edilemez dese de sonuçta Türkiye'nin bu kez de Filistinli sığınmacı hücumuna uğraması kaçınılmaz gibi görünüyor. Dikkat ederseniz iktidar artık Suriyelilerin geri gitmesinden de söz etmez oldu. Üstüne bir de yüz binlerce Filistinlinin gelmesi söz konusu. Türkiye'yi giderek daha yaşanılmaz ve içinden çıkılmaz hale getiriyorlar. Sonumuz hayırlı olsun. Önceki hafta ailecek Selçuk'a gittik. İki gün Efes başta olmak üzere çevredeki görülecek yerleri gezdik. Zamandan da kazanmak için doğal olarak İstanbul-İzmir otoyolunu kullandık. Gidiş geliş otoyollar ve köprü geçişi için ödediğimiz para toplam dört bin yedi yüz elli lira tuttu. Bu nedir yahu? Merak edip geçişlerin dökümünü aldım, neredeyse adım başı para ödenmiş. İzmir-Bursa arası dokuz yüz yirmi lira olur mu? Yap işlet devlet adı altında millet adeta soyuluyor. Neymiş? Çok güzel yol yapmışlar. Ulaşım kolaylaşmış. Sanki eskiden hiç yol yoktu da bir yerden bir yere gidemiyorduk.